Yerimiz mi varmış?
E, payımız mı var diyecek. Derler yani.
Zamanında vermiş, çitlemişler üstüne.
Tabii tabii parçalanmış, biri bağışlamış.
Bilmiyorum ama. Yani bir şu aydınlatma hariç.
Aynen.
Kandil uyandırırlar.
Heh, kandil uyandırıyor.
Yaptıracağız onları ya inşallah.
Şunu falan çıkaralım mı? Değil mi?
Güzel.
Bunlar üç, üçü de şey, dördü de orijinal bunlar.
Kalmış. Kalmış ha, aynen.
Nasıl olduysa kalmış.
Değil mi? Aynen. Kesin çalarlar.
Bunun şeyi, bunların bunun şeyi düşmüş.
Hattat'ın evine gelip tablo çalmamak gibi bir şey.
Mumluğu düşmüş.
Anlayacağın altı tane şerif oldu. Örtüler iyi gibi. Örtüler hatta ben alıp bugün yıkamayı düşünüyorum. İyi olur. Ben götüreyim bunları, yıkayayım örtüleri. Hı.
Levhaları astığımız gün bunları da götürür yıkarız.
Taş şerifleri o zamana. Sen konuştun mu bizimkilerle?
Şey, e...
O işi öğrenmek lazım aslında ya. Vakit olsa da öğrensem o işleri.
Şu an Sütlüce'de Cemalettin İshak Karamani Hazretleri'nin türbesinin ve tekkesinin bulunduğu alandayız. Arkamızda bulunan alanda Cemalettin İshak Karamani Hazretleri'nin türbesi var. Kendisi on beşinci yüzyılın en önemli halveti şeyhlerinden birisi. Önemi şu, Şeyh Hamdullah'ın talebesi olan bir hattat kendisi. Aynı zamanda Yavuz Sultan Selim'in kudretli veziri, hatta Kanuni'nin ilk dönemdeki sadrazamı olan Piri Mehmet Paşa'nın da amcası. Kendisi dönemin en büyüklerinden. İstanbul'da üç yerde tekkesi var. Zeyrek'te var, Fındıkzade'de var, bir tane de burada var. Kendisi burada vefat ediyor. Bazı iddialara göre bin dokuz yüz yirmi iki yılında kabri buradan Fındıkzade'deki Koruklu Tekkesi'nin haziresine taşınıyor. Ama en azından uzunca bir süre burada kaldığı için makam olarak görebiliriz. Arkada altı büyük şeyhin halifesinin kabri var. Maalesef şu an arkada gördüğünüz gibi burası çok kötü bir durumda. Acilen müdahale edilmesi gerekiyor. Sütlüce için önemli bir Dini merkez aslında burası ama çok fazla kıymeti bilinmiyor. Arka tarafta da görebileceğiniz gibi hazireler de çok kötü durumda. Hatta içinde tavukların, ördeklerin gezdiği hale dönmüş ve ne yazık ki pek çok kıymetli kutbun kabrinin olduğu bu yerde şu an e, mezar taşları zamanın e, tahribatına ne yazık ki yenik düşmüşler. Biz burada iki üç gündür keşif yapıyoruz ve o keşifte pek çok mezar taşını maalesef ki okuyamadık. Çünkü hepsinin üzerindeki yazılar tamamen gitmiş, silinmiş durumda.
Kendime bir levha yazmak istediğim anda e, Halit Mestane diye bir arkadaşımız beni e, bana ulaştı ve tekkeyi bulduklarını, e, araştırdıklarını, hatta e, Akdeniz Üniversitesi'nden Necmi Atik hocamızın e, bu konuyla alakalı kayıtlarının kendinde olduğunu söyleyince çok sevindim. Burada imam sarığı koymuşlar üstlerine ki buradakiler Halveti Şeyhi. Fakat arkadakiler de maalesef tülbent koyulanlar da buranın şeyhlerinden. Yani etraf pis maalesef ama ben şöyle e, burayı bulduğumuza sevindim ilk başta. Çünkü böyle bir yerin kaybolduğuyla alakalı kayıtlar vardı. Fakat şu anda bulduğumuza sevindim. Ama tabii içler acısı durumu var. Yani maalesef e, sıvaları dökülüyor. Buranın e, inşallah yani çok büyük bir işi yok. Yani belediye kapsamında veya vakıflar kapsamında düşündüğümüz zaman çok çok böyle büyük bir işi yok. Fakat taşların düzeltilmesi, çünkü zamanla beş yüz senelik bir tekkeden bahsediyoruz. Dediğim gibi türbenin içini kendi çapında düzeltmiş bir bayan hayırsever. Fakat dışının sıvaları dökülmüş. O sıvaların taz-, yenilenmesi lazım. En azından bir horasan sıva yapılması lazım. Ve etrafın düzeltilip etrafına bir çit çevrilmesi lazım. Yani çok büyük işler değil. Devletimiz için en azından büyük işler değil bunlar. Biz de gönüllü olarak harç taşımaya ve sıva yapmaya gönüllüyüz.
Bizler İstanbul'da şu ana kadar yüz beş tane noktaya e, bilgilendirme levhalar asıyoruz. E, kaybolmuş birçok alimi, Allah dostunu, hattatı, şairi veya önemli bir e, ilim adamını, kabrini çeşitli e, kitaplardan araştırarak e, keşif yapıyoruz ve daha sonra doğru bilgi haline getirip levhalarla İstanbul'a asıyoruz. Buraya da Ahmet Şemseddin Karahisari ve İshak Cemalettin Hazretleri'ni bundan iki ay önce tabelasını asmıştık. Birçok insan Osmanlıca bilemiyor ya da birçok cami haziresinde veya türbe haziresinde herhangi bir isim yok. Yani Latince bir isim yok. Biz de bunları araştırarak oraya Türkçe haline asıp insanlar burada kimin yattığıyla ilgili bilgi sahibi oluyor. Yani doğru bilgiye e, o tabela vesilesiyle ulaşıyorlar.
Koordinasyon kurulu kuracak gibi biz hepimiz daha
Ya şey, otobüs yirmi beş dakika gelmedi. Tamam. Hoş geldiniz.